This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Call of Duty Warzone'da bugüne kadar oynayarak elde ettiğimiz bilgileri bir başlangıç rehber videosu olarak sizlerle paylaşacağız. Umarım işinize yarayacak bilgiler edinirsiniz. İlk olarak Call of Duty Warzone'u Battle.net uygulamasına kayıt olarak ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Oyun yaklaşık 90 GB'lık bir boyuta sahip. Royale modunda solo, tek kişilik, duo, 2 kişilik, trio, 3 kişilik, squad, 4 kişilik oyun seçenekleri mevcut. Oyunda farklı kişilerle eşleşmek istemiyorsanız bunları Don't Fill yapmanız yeterli olacaktır. Battle Royale modunda uçaktan atladıktan sonra hayatta kalan son kişi veya takım olmaya çalışıyoruz. Battle Royale'e girdiğimiz zaman bizi diğer oyuncuların bağlanmasını beklediğimiz bir lobiye atıyor. Burada size verilen silahla olabildiğince kill almaya çalışın. Bu sayede silahınız XP kazanacak ve daha hızlı seviye atlayacak. Oyun giriş sinematiğini izledikten sonra Warzone'un Verdansk haritasını görüyoruz. Burada ineceğimiz bölgeyi belirleyip en kısa sürede iniş yapmamız gerekiyor. Sol alt köşedeki beyaz barla canımızı, mavi barla yedek canımızı ve üstümüzdeki parayı görebiliyoruz. Canımız düştüğü zaman belli bir süre damage yemezsek tekrardan yenileniyor. Yedek canımızı sadece zırh plakalarıyla doldurabiliyoruz. Her zırh plakası 50 yedek can veriyor ve toplamda 250 cana sahip oluyoruz. Sol üst köşede minimap'imiz mevcut. Burada takım arkadaşlarımızı, düşmanın ateş ettiği yeri ve haritadaki belirli noktaları görebiliyoruz. Minimap'in altındaki sayaç alanın kapanma süresini gösteriyor. Sağ üstte oyunda kalan kişi sayısını ve kill sayımızı görebiliyoruz. Sağ altta silahımızı, mermi sayımızı, bombalarımızı görebiliyoruz.
Oyunda en önemli şeylerden birisi para kazanmak. Parayı sandık açarak, öldürdüğümüz adamı lootlayarak ya da oyun içi görevleri yaparak elde edebiliyoruz. Bu görevler nedir ve nasıl yapılır? Gelin beraber inceleyelim. Bounty görevi. Bu görevi aldığınızda yakınınızdaki bir düşman hedef seçiliyor ve haritada yerini görebiliyorsunuz. Belirlenen süre içerisinde hedefi öldürdüğünüzde ödülü alıyorsunuz. Rakibiniz bounty görevini aldığında aranan kişi siz oluyorsunuz. Sol üstte arandığınızı ve düşmanın size yakınlığına göre tehlike seviyesini görebiliyorsunuz. İkinci görevimiz Recon görevi. Bu görevi aldığımızda belirlenen alanı belirlenen süre içerisinde koruyup ele geçirmemizi istiyor. Görevin sonunda ödül olarak bir sonraki alanın nereye daralacağını haritada bize gösteriyor. Son görevimiz Scavenger görevi. Bu görevi aldığımızda farklı yerlerde toplamda 3 adet sandık açmamızı istiyor. Sandıkları açtığımızda görevi tamamlamış oluyoruz. Peki görevleri yaptık, paramızı biriktirdik. Şimdi sıra bu parayı nerede, nasıl harcayacağımızda. Oyundaki en yakın markete gidip buradan armor, gaz maskesi, kill streak, UAV, self kit, munition box, armor box ve loadout drop marker alabilirsiniz. Loadout drop'tan daha önceden belirlediğiniz silah ve perklerinizi seçebilirsiniz. Silah ve perkleri başka bir videoda daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Oyuna yeni başladıysanız oyunun verdiği silah ve perkleri seçmeniz daha iyi olacaktır. Ayrıca oyunun belli aralıklarla attığı loadout droplarını da alabilirsiniz. Öldüğünüz zaman oyun sizi bir kere olmak şartıyla Gulag denilen bir mahzene gönderiyor. Burada oyundan bir rakiple aynı silahlarla 1 vs 1 duello yapıyorsunuz. Öldürdüğünüz takdirde oyuna tekrardan katılma şansı kazanıyorsunuz. Eğer öldüremezseniz arkadaşlarınız tarafından marketten 4500 dolar karşılığında oyuna tekrar katılabilirsiniz. Mahzene arkadaşlarınızla beraber düştüyseniz rakip oyuncunun infosunu verebilir, takım arkadaşınızın daha kolay öldürmesini sağlayabilirsiniz. Ayrıca Gulag'de diğer oyuncuları spreyle boyayabilir ve daha kolay gözükmesini sağlayabilirsiniz.
Olarak oyun içindeki araçlar. Oyunda toplamda 5 adet araç mevcut. Bunlar ATV, helikopter, kamyon, SUV ve Tactical Rover. Bu araçlar sayesinde istediğimiz yere daha hızlı ve güvenli bir şekilde gidebiliriz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlarda belirtebilir veya açıklamadaki Discord ve Instagram adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki rehber videosundan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.